Bıçağı basalım. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şöyle bıçağı ittikten sonra şöyle vurun. Kendiliğinden açılır. Elimizden geldiği kadar karnabaharı ayıtlarken bıçak kullanmamaya çalışalım. Karnabaharı dağıtmayalım. Elimizde istediğimiz büyüklüklerde ayıralım. İstediğimiz parçalarda. Bunu çok fazla büyük yapmayalım. Sebebi ise kızartma yapacağımızdan dolayı. Hem çok lezzetli olmaz hem de tavada daha fazla yağ gider. Bıçak vurduğumuz zaman kum gibi dağılır. İstediğimiz gibi görüntü elde edemeyiz. Elinizle ayırın. Ocağın başına geçiyoruz. Karnabaharlarımızı haşlamak için suyumuzu ocağa koyduk, kaynıyor. İçine yarım tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Az bir de limon sıkıyoruz. Limonu çok fazla sıkmayın. Karnabaharın pişme süresini geciktiriyor. Limon sıkmamdaki amaç da sadece dışı çiğ gibi kalacak, içi pişmiş olacak. Çıktığı zaman da kar gibi bir rengi olacak. Kapağı kapatıyoruz. Hafiften de bir ırık bırakıyoruz ki unutursak taşmasın, mutfağı mahvetmeyelim. Arkadaşlar tam 20 dakika oldu. Kızartma da yapacağımızdan dolayı daha fazla haşlamamıza gerek yok. Hafiften bir sert olacak. Bunun sert olduğuna bakmayın. İçi pişmiştir, görüyor musunuz? Dağılıyor. Bunu hemen soğuk suyun içine çıkartacağız. Önce bir soğutacağız. Karnabaharımızın yumurtasını katalım. Marketten bir koli yumurta aldım. Yarısı kırık çıktı. Onları da bir değerlendirelim. Yumurtamızın içine az bir tuz atalım. Çırpalım. Arkadaşlar karnabahar kızartırken onu yumurtanın içine değil, karnabaharın üzerine serpin. Karnabaharların üzerinde olsun ununuz. Unladığımız karnabaharları hemen yumurtanın içine atacağız. Yağımız sıcak olacak. Sıcak yağda kızartacağız. Yağımızı bir kontrol edelim. Isınmış mı? Hava kabarcıkları çıkıyor.
Yumurtaları fazla karnabahardan ayırmaya uğraşmayın. Bu yemeğin özelliği yumurtalı olması. Lezzeti de veren yumurta. Karnabaharlarımız belli bir aşamaya gelene kadar içine kevgir değdirmeyelim. Üstündeki yumurta sırrını bozmayalım. Altı yüksek ateşte olsun, kısmayalım. Nar gibi kızarana kadar bekleyeceğiz. Karnabaharlarımız kızardı. Hemen şöyle bir gösterelim. Zamanınızı çalmamak için hepsinin kızardığını göstermeyeceğim. Sosunu yapacağız şimdi. 2 kişilik bir salça sosu yakalım karnabaharımızın üstüne. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı salça. Yavaş yavaş salçamızı yakalım. Salçamız yandı. Hemen salçamıza çok az bir su ilave edeceğiz. İskender sosu gibi olacak. Yarım fincan su. Az bir de tuz. Bunu kırmızı toz biberle de yapabilirsiniz. Yalnız salçalısı daha lezzetli olur. İyice bir kaynatacağız. Salça sosumuz hazır. Altını kapatalım. Yemekle buluşturalım. Arkadaşlar bir sarımsaklı yoğurt yaptım. Tabi bunun olmazsa olmazı ne? Sarımsaklı yoğurt. İster yanına koyursunuz, isterseniz üzerine dökerek yiyebilirsiniz. Şöyle salçasını da yağlı yerinden alalım. Asıl lezzet patlaması bunda, salçada. Ben bol salçalı sevdiğim için salçayı biraz abartıyorum. Yemeğimiz bu. Şöyle bir çevirelim.
Arkadaşlar karnabahardan çok basit bir yemek yaptım. İnşallah sizin için hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.